Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. USDC'de güncel analiz yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. USDC Coin'de güncel fiyat 0.03624 seviyesinde ve yatay seyir devam etmekte dostlarım. Çok afaki bir daralım söz konusu çünkü coin hareket edemiyor ve orta Bollinger Bandı altında 4 saatlik bazda takılmaya devam ediyor. Yani yukarı yönlü bir hareket göremedik. Bu durumda arkadaşlar satış baskısının gelebileceğini söylüyor bizlere. Potansiyel olarak 0.03519 seviyesi hedef, fakat sert bir geri çekilme hareketinde 3100'ü takipte kalacağız. Gün içerisinde ki günlükte de zaten 4152 seviyesi altında takılıp kalmış durumdayız. Bant olarak neredeyiz diye bakacak olursak da orta Bollinger Bandı altındayız ve şu anki mum bir önceki mumun altında seyrediyor. Yani bir alçalan dip oluşumu söz konusu kısa vadede. Bu da yeni bir dibi getirme potansiyeline sahip. Yani 3100 seviyesinin kesin ve kesin geleceğini belirtebilirim sizlere. Kırması durumunda ise 2769 potansiyel hedeftir dostlarım. Asıl hedef alt Bollinger Bandı, ancak birden alt Bollinger Bandı'na bir geri çekilme yaşanabileceğini düşünmüyorum. Yani hareketli ortalama o birkaç gün sonra 2769'da kesişim sağlar. USDC'de 3100'ü dener. Kırması durumunda ise alt Bollinger Bandı'nı hedef olarak görür kendisine. Onun dışında USDC için de söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Geri çekilme beklentim hala devam etmektedir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.